Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yedi yaş pastası yapmıştı annem. Ben de bunun süslemesini çekmek için jelibon ve bonibonla şey yaptık. E, kalanlarını da
Evet, sakin ol aşkım. Şöyle kalan keklerden Uğur böceği yaptık değil mi?
kalanları da kalan keklerden de böcek kaldı.
Evet. Hadi şimdi süsleyelim. Sen gözlerini yap. Kapı çalıyor.
<laughs> Şöyle. Bugün doğum günüm ya, o yüzden çalıyor.
Şuraya iki tane.
Kapı çok çaldı.
Şuraya.
Ay yeter artık, kim bu? <laughs> Bir bir basın. Anne ama ben yapıyorum.
Evet. Tamam. Sen de benimle yap hadi. Hadi gel.
Tamam da sen ne yapıyorsun? Uçuyorsun anne ya.
Hadi sen de bunlardan al. Jelibon.
İyi.
Bonibon.
Ay kimse açmıyor, biz bekliyoruz şu anda. Şimdi şöyle alalım anne. Şöyle ben şunlardan.
Hı. Karışık şöyle koy. Bunları ulan neyse.
Anne. Anne ondan da koysam.
Ama buraya da koyacağız ya.
Koyacağım. <laughs>
Göster istersen bunları.
Anne ben dökebilirim yalnız. Hı, tek tek şöyle koyayım. Çok tatlı oluyor.
Ay pardon.
Anne ruj oldu.
Ah!
<laughs> Ne yaptın?
Şimdi ilk videolarımız böyle.
İyi videolarımız.
Bayağı heyecanlı.
Ya tamam. Ya anne tamam, ne yapıyorsun?
Diğerine de kalsın.
Evet, diğerine de kalsın.
Tamam, diğeri zaten sonuna kadar.
Şimdi buna da karışık bir şekilde yakından çek bunları.
Atıyoruz.
Hayır, öyle güzelce yap. Heh.
Şuradan. Ya anne ver.
Şöyle karışık koy gitsin.
Şöyle.
Ama öyle atma istersen. Berra, öyle yapma, tamam mı?
Şöyle atayım şöyle.
Hoş olmadı ama öyle, baksana.
Güzel oluyor.
Evet.
Babamın kapı çalma nedeniyle e, durdurmak zorunda kaldım.
Jelibonlar. Jelibonlar.
Anne çok tatlı oldu.
Bonibonlar.
Ama muma da yer kaldı.
Evet. Yani bunu kedi dilinden de yapıyorlar. Ama ben kek kekten yaptım.
Evet ama ben kedi dili istemiyorum. Ben de kedi dili istemiyordum zaten.
İleride belki bunları da anlatırız, ara ara çekeriz.
Ben bir tane videomu şey yapacağım. Ee, sadece konuşacağım. <laughs> Hiçbir şey yapmayacağım. Ya. Ya şu an bir şey olmayacak. Kimsin sen?
Müsait değiliz diyeceğiz.
Dayı müsait değiliz, tamam mı?
Göster bakalım yakından.
Şey doğum günümün sebebiyle herkes geliyor gidiyor da.
Hmm. Uğur böceği olmuş mu? Bak bakalım.
Bence çok güzel oldu.
Çok güzel olmuşlar.
Umarım siz de sevmişsiniz.
Evet.
Tarifi söylemek
Başka video da çekeceğiz değil mi?
Evet ama ben kendi böyle konuştuğum bir video da çekeceğim. O da yakında gelecek.
Akşamleyin de pastasını üflerken hediyelerini açarken çekeceğiz.
Evet, bir sonraki videomuzda gelecek. Bugün en kısa zamanda.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.